Kur'an-ı Kerim uydurulmuş bir kitap mı? Bu ayet, bu konuyla ilgili bir ayet var. Ankebût Suresi kırk sekizinci ayette. Bugün buradan başlayacağız sohbetimize inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ اِذَنْ لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ. Sadakallahu azim. Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ. Sen daha önce bir kitap okumuyordun. وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ. Sağ elinle de yazmıyordun sen. Böyle olsaydı, yani sen okur yazar birisi olsaydın o zaman لَرْتَابَ الْمُبْطِلُونَ, bu batıl peşinde koşan kimseler şüpheye düşerlerdi. Yani Peygamberimiz ne meşhur bir filozof idi, ne meşhur bir şair idi, ne meşhur bir yazar, çizer, bir şey yoktu yani. Peygamberimiz temiz bir insandı, dürüst bir insandı, böyle biliniyordu. Emin diyorlardı ona zaten. Güvenilir kişi diyorlardı. Ama böyle e, insanları bir fikre çağıran birisi değildi yani. O zaman diyor Allah-u Teala böyle bir şey olsaydı, okur yazar olsaydı şüphelenirlerdi. Şüphen, şüphelenmeye gerekçesi olabilirdi belki bunların. Ama öyle birisi değildi. Bel huve ayatun beyinatun fi sudurillezine utul ilm. Aksine nasıl o kendilerine ilim verilenlerin kalplerinde apaçık ayetlerdir. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri apaçık. Peki ne demek ayetlerin apaçık olması? Hemen herkesin anlayabileceği bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Bu kastediliyor. Peki hepimiz eşit düzeyde mi anlıyoruz? Yok. Hepimizin kavrayış şekli değişik. Hepimizin kapasitesi değişik. Hayata bakışı değişik. Bilgi birikimi farklı farklı. Bunları hesaba kattığımızda hepimiz değişik ölçülerde Kur'an-ı Kerim'i anlıyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'i anlamıyoruz demek, zaten bir kimse anlamıyorsa Kur'an-ı Kerim'i sorumlu da olmaz ahirette. Allah-u Teala la yükellifullahu nefsen illa vus'aha diyor. Yani kişiye gücünün yettiğinden fazlasını yüklemeyiz diyor. Adamın da gücü yetmiyorsa sorumlu olmaz. Ama yani adam namazı kılın diyen ayeti de anlamıyorsa artık e, yapacak bir şey yok bu kimse için. وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا اِلَّا الظَّالِمُونَ. Ayetlerimizi sadece zalimler inkar ederler. Bunlar zalim ne demek? Bir şeyi uygun olmayan yere koyan kimse demek. Adil de tam tersi. O da uygun yere koyuyor. Yani nerede ne yapacağını biliyor. Nasıl doğru davranacak, nasıl doğru inanacak biliyor. Ama zalim ise yok. Allah-u Teala'yı gereği gibi değerlendiremiyor zalim kimse. İnsanlara nasıl davranacağını doğru karar veremiyor. Karar verse de arzularına uyduğu için yanlış yapıyor yine. Ve insanları da batıla, şirke, günaha çağırıyor. Allah-u Teala bu kimseler inkar ederler diyor.
Ve kâlû levlâ unzile aleyhi âyâtun min rabbih. Dediler ki ona ayetler indirilseydi ya Rabbinden. Burada kastedilen mucizeler indirilseydi ya. Yani niye bu peygamberin mucizeleri yok e, diyorlar inkarcılar. Peki iman edecekler miydi? Yok. Zaten peygamberleri zor durumda bırakmak için sen bize mucize göstersene diyorlar. Bütün kavimler böyle. Allah-u Teala göndermiş de peygamberlere. Fakat çoğu inanmamış. Firavun'a göndermiş Allah-u Teala, elini koyuna sokuyor, beyaz çıkıyor. Asasını atıyor, yılan oluyor. Firavun yine iman etmiyor. Semud kavmi hani nerede mucize? Allah-u Teala diyor bir deve gönderdik. Bu deveyi sakın kesmeyin, azaba uğrarsınız diyor. Yine ne yapıyorlar? Deveyi kesiyorlar, iman etmiyorlar. Toplumların geneli böyle yani. Mucizeyi istiyorlar ama iman etmek için değil, peygamberleri zor durumda bırakmak için istiyorlar mucize. Kul de ki innemel ayatu indallah. Ayetler Rabbimin katındadır, Allah'ın katındadır. Yani ben ne, nereden getireyim? Böyle peygamberlerin elinde sihirli bir değnek yok ki böyle her şeyi olağanüstü şekilde yapsınlar. Allah-u Teala ne kadar müsaade ederse, ne kadar verirse onlar mucizeyi gösterebilirler. Allah-u Teala demiyor ki peygamberine, ya Muhammed biz sana zaten yüzlerce binlerce verdik demiyor. Allah katındadır, sen onlara öyle de diyor. Ve innema en ene nezirun mubin. İkinci bir şey daha söylemesini istiyor. Ee, ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Neye karşı uyarıyor? Ahiretteki cehennem azabına karşı. Ayrıca dünyevi olarak da Allah-u Teala'nın azap ettiği Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Bazı kavimlere sel gelmiş. Onlara diyor Arim selini gönderdik diyor. Bazı kavimler deprem olmuş. Mesela Semud kavmi gibi. O depremle yok edilmişler. Hazreti Nuh döneminde ise tufanla yok edilmişler. Bizim doğal felaketler dediğimiz felaketlerin azap amacıyla da gönderildiğinden Kur'an-ı Kerim'de bahsediliyor. Tabii bu bütün kavimlere gelen deprem, sel e, türü felaketlerin hepsinin azap olduğu anlamına gelmiyor. Bazen imtihan olarak da Allah-u Teala böyle felaketler gönderiyor. Hangi kullar sabrediyor, hangileri isyan ediyor ortaya çıkıyor. Bazen de bu insanların vefat gerekçesidir. Allah-u Teala o kadar takdir etmiştir. Kişi bu doğal felaketlerle hayatını kaybeder. Peki ceza göreceklerle e, ceza görmeyecek, normal vefat edecek kişiler e, aynı felaketle karşılaşıyorsa ne olacak? Herkes amellerine göre ahirette diriltilecek. Dünyada kim iman ettiyse, o felaketle hayatını kaybettiyse o kimse e, yaptığı güzel şeylerle karşılanacak ahirette. Ama inkarcı kimse ise hem o dünyevi anlamda cezaya uğramış olacak hem de ahirette bir de cehennem azabı, Allah korusun.
Evelem yekfihim enne enzelna aleykel kitabe yutla aleyhim. Şimdi mucize istediler ya, Allahu Teala buna cevap veriyor. Kendilerine okunan kitabı sana indirmiş olmamız onlara yetmedi mi diyor. Yani şöyle demiş oldu. Ey inkarcılar, siz mucize istiyordunuz. Kur'an-ı Kerim gönderdik işte. Son peygambere verilen mucize Kur'an-ı Kerim. O yetmedi mi onlara diyor. Peki Kur'an-ı Kerim'in nesi mucize? Kur'an-ı Kerim'in insanlara gösterdiği hayat tarzı bir mucize. Camiye geliyoruz. Kimseyi tanımasak bile selamünaleyküm, nasılsın kardeşim, iyi misin? Aleykümselam. Hemen muhabbet kurabiliyoruz. Niye? İşte Allah-u Teala'nın bize ikramı bu. Nerede nasıl davranacağız? Onun kurallarını biz biliyoruz. Dünyada nasıl mutlu oluruz? Ahirette nasıl mutlu oluruz? Allah-u Teala bunları bize bir kitap göndererek e, göstermiş. Bir de peygamber göndererek onun örnekliğini, yani dünyada nasıl Müslümanca yaşanır, nasıl Kur'an-ı Kerim'e uygun bir hayat e, yaşanır, bunun da yolunu göstermiş. Bu anlamı Kur'an-ı Kerim'in bize yol gösteren anlamı bir mucize. Bir de Kur'an-ı Kerim'in lafzı da mucize. E, Araplar arasında Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap yazan olmadı. Bakın kaç asır geçti. on dört asrı, asırdan daha fazla oldu. Bir tane kitap yazan olmadı. Bak ben yazdım, Kur'an-ı Kerim'den daha güzel oldu diyen olmadı. Niye? Kur'an-ı Kerim'in lafız güzelliğine yetişebilen olmaz. Arap dili edebiyatının en üstün metni Kur'an-ı Kerim'dir. İster Müslüman olsun, ister gayrimüslim olsun fark etmez. Bütün Araplar bir şeyin Arapçaya uygun olup olmadığını, Arapça en güzel bir şekilde nasıl ifade edilip edilmeyeceğini Kur'an'a bakarak anlayabilirler. O yüzden Arapların kafir olanları da Kur'an-ı Kerim bilirler. İnkarcı olsun, İslam'a karşı mücadele etsin. İsterse insanları Hristiyanlığa, Yahudi'ye çağırsın. Yani Araplar içinde de var çünkü. Hiç fark etmez. Hepsinin Kur'an'ı bilmesi gerekiyor. Eğer iyi konuşmaya, iyi anlatmaya dertlerine ihtiyaçları varsa, ki hepsinin var, onlar bilirler. Bir Arap entelektüel var. E, onun belgeselini izlemiştim. Diyor ki e, programcıya, şimdi diyor bak benim babam diyor, ben Lübnan kökenliyim diyor. Hristiyan bir aileyiz biz diyor. Babam diyor kiliseye de giderdi. Fakat diyor bizim evde diyor İncil yoktu, Kur'an vardı. İşte bu mecburiyetten dolayı yani. Hepsinin Kur'an-ı Kerim bilmesi gerekiyor. Evet, mucize olarak Allah-u Teala Kur'an'ı indirdiğini söyledi bu ayet-i kerimede. İnne fî zâlike le rahmeten ve zikra li kavmin yu'minûn. Başka özellikleri de var. İnne fî zâlike, bunda ne var? Rahmet var. Allah-u Teala'nın rahmeti var. Allah-u Teala bize rahmet etti, merhamet gösterdi ve kitap gönderdi, yol gösteren. İkinci bir rahmet de nedir? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diyor Rabbimiz, peygamberimizi kastederek. O da ikinci bir rahmet yani. Bize acıdığı için Allah-u Teala o ikisiyle yol gösterdi. Bütün insanlara tabii.
Ve zikra bir hatırlatmadır o. Likavmin yu'minun, inanan bir kavim için öğüttür Kur'an-ı Kerim. E, Kur'an-ı Kerim'i biz dinlediğimizde demek ki ne için dinleyeceğiz? Öğüt almak için. Nasıl yol gösteriyor bize diye kafa yoracağız. İnsanlara da bu öğütten ulaştıracağız. Onların da faydalanmasını sağlayacağız. Komşuydu, iş arkadaşıydı, evdi, aile bireyliydi vesaire. Kim varsa bir şekilde gündeme getirip anlatacağız. Kul kefa billahi beyni ve beynekum şehiden. Şimdi siz inanmıyorsanız, bu Kur'an'ı uydur diyorsanız aramızda şahit olarak Allah yeter de onlara diyor. Allah biliyor. Bunu ben uydurmuyorum yani. Ya'lemu ma fis semavati vel ard. Allahu Teala göklerde olanı da bilir, yerde olanı da bilir. Ondan gizli bir şey kalmaz. Yani uydursaydım Allahu Teala bilirdi ve beni cezalandırırdı. Kötü kullardan olurdum ben. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْبَاطِلِ وَكَفَرُوا بِاللّٰهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Batıla inanıp Allah'ı inkar edenler var ya, işte onlar asıl ziyana uğrayanlardır diyor. Demek ki kafirler kaybedenlerden olacaklar. İstediği kadar dünyada kafirler milyon dolarlar, milyar dolarlar kazansalar da sonuçta ne olacak? Onların hepsi toprak olacak, gidecek. Onların hepsini burada bırakacaklar. Ahirette hesabını verecekler. Bu kafirlerden İslam'a düşmanlık edenler, Müslümanları öldürenler, kadın, çoluk, çocuk demeden katledenler, bunlar cezalandırılacaklar. Dünyada onlar kaybedenlerden olacaklar. Her ne kadar dünyevi anlamda paraları, pulları, makamları olsa da ahirette de kesin olarak kaybedenler arasında, cehennemlikler arasında yer alacaklar. Allah-u Teala bizi kafirlerin e, zulmünden korusun, Müslümanları kafirlerin zulmünden kurtarsın. İnşallah ahirette de e, hepimize cenneti nasip etsin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.